Merhaba arkadaşlar, Zekiye ile A'dan Z'ye YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir gelincik tarlasının içerisine girdim. İnanın o kadar harika, doğa harikası, o kadar güzel ki sizlerinle, yani sizlerle bir paylaşmayı istedim. Sanki özenle ekilmiş tarlaya harika bir görüntü, görsel. Burası Osmaniye'nin TOKİ evleri. Yani bayıldım şu manzaraya. Ayırabilir miyim bilmiyorum diyormuşum. Çok harika, doğa harikası, inanılmaz güzellik, muhteşem. İnanın arkadaşlar, benim yerimde olsanız var ya hiç eve gidesiniz gelmez. Hep buralarda kalmayı istersiniz. TOKİ'de o kadar güzel yere yapılmış ki doğa manzarası, böyle her şey ayağın altında. Her şey çok harika görünüyor. İnanın arkadaşlar. Mükemmel bir yer. Devletimizden de Allah razı olsun bu arada. Çok harika evler yaptırmış. Yani inanılmaz güzel, muhteşem diyorum tek kelimeyle. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler.